Canciğer Cevher Matematiğe hoş geldin. Trigonometrinin kırkıncı dersiyle beraberiz. Bu dersimizde yarım açı formüllerinden kosinüs formülünü arkadaşlar inceleyeceğiz. O zaman hemen dersimize arkadaşlar geçiş yapalım. Şimdi tabi yine e, formüle bakacağız. Bundan önce sinüs e, yarım açı formülünü görmüştük. Şimdi kosinüs arkadaşlar. Kosinüs iki x eşittir kosinüs kare x eksi sinüs kare x. Bunun da nereden geldiğini ben e, söyleyeceğim. Şimdi e, kosinüs, evet kosinüs x artı y arkadaşlar. Yani kosinüsün toplam formülünü yazayım. Bu nasıldı? Kosinüs x çarpı kosinüs y eksi sinüs x çarpı sinüs y şeklindeydi arkadaşlar. Yani burası artı olduğu zaman şurası eksi oluyordu ve kosinüs de kosinüs, kosinüs, sinüs, sinüs şeklinde formülümüz devam ediyordu. Ben burada arkadaşlar y gördüğüm yerine yazacağım, x yazacağım. Çünkü kosinüs iki x'e ulaşmak istiyorum. Dolayısıyla x gördüğüm yere, y gördüğüm yere x yazarsam kosinüs x artı x olacaktır. Eşittir kosinüs x çarpı kosinüs x. Evet, y gördüğüm yere x yazıyorum. Eksi sinüs x çarpı sinüs x olacaktır. Dolayısıyla buradan kosinüs iki x gelir. Eşittir kosinüs x çarpı kosinüs x kosinüs kare x olacaktır. Eksi sinüs x çarpı sinüs x de sinüs kare x yapacaktır arkadaşlar. İşte kosinüs e, arkadaşlar yarım açı formülünün temeli bu. Kosinüs kare x eksi sinüs kare x. Ama arkadaşlar iki kosinüs kare x eksi bir ve bir eksi iki sinüs kare x'e de arkadaşlar ulaşabiliriz. Nasıl ulaşacağız? Şu şekilde bir açının, bak bir açının e, sinüs ile kosinüsünün kareleri toplamı bire eşitti. Yani sinüs kare x artı kosinüs kare x'in sonucu nedir? birdir. Evet. Buradan ben sinüs kare x'i yalnız bırakırsam bir eksi kosinüs kare x'i elde ederim. Tamam mı? Benzer şekilde arkadaşlar kosinüs kare x'i de yalnız bırakırsam kosinüs kare x de bir eksi sinüs kare x'tir. İşte bu ifadeleri gelip yerine yazarsam mesela kosinüs kare x yerine kosinüs kare x yerine ben burada neyi yazarsam, örneğin şunun yerine ben şunu yazarsam bir eksi sin kare x, bir eksi sin kare x daha ne yapar? bir eksi iki sin kare x yapar. Yine benzer şekilde ben sinüs kare x yerine de burada gelip bunu yazarsam, hangisini yazayım? Bunun yerine eğer şunu yazarsam bir eksi kosinüs kare x, önünde de eksi var, eksi bir olur.
Burası da eksi eksi artı olur. Artı bir kosinüs kare x. Bir tane daha burada var. O zaman iki kosinüs kare x eksi bir yapacaktır. Yani bilmemiz gereken canciğer şudur. Kosinüs kare x'in üç tane arkadaşlar nesi var? Formülü var. O şekilde bilin arkadaşlar. bir, iki, üç. Hangisi işimize yarayacaksa onu kullanacağız. Tabi bunlar nereden gelir? Nereden gelir? Buradan gelir arkadaşlar. Eğer unutursanız burada kosinüs kare x yerine bir eksi sinüs kare x yazarsınız. Veya sinüs kare x yerine bir eksi kosinüs kare x yazarsınız. Bunları bulmuş olursunuz. Şimdi arkadaşlar hemen o zaman sorularımıza geçiş yapalım. Evet, soru tiplerini göreceğiz arkadaşlar. Güzel sorularımız var. Sinüs x eşittir bir bölü üç ise kosinüs iki x. O zaman ben kosinüsün hangi formülünü kullanacağım? Kosinüs iki x'in sinüs cinsinden olan bir eksi iki tane, bak ikiyi de unutmuyoruz. Sinüs kare x'i yazacağım. Evet, kosinüs iki x eşittir bir eksi iki çarpı sinüs x yerine bir bölü üç yazacağım ama onun da tabii ki de karesi var. Dolayısıyla bir eksi iki çarpı bir bölü dokuzdan o da eşittir bir eksi iki bölü dokuz ve payda eşitlersek dokuz eksi iki yedi bölü dokuz yapacaktır arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı olacak. Gelip hemen formülde sadece yerine yazıyoruz. Peki. Burada da arkadaşlar birbiri cinsinden yazma, x türünden yazma. O zaman ben bu iki ifadeyi birbirine benzetmem lazım. Veya birbiri cinsinden yazmam lazım. Örneğin ben bunu doksana tamamlarsam elli iki, sinüs elli iki, bak şöyle yazayım. Sinüs elli iki derece eşittir. Bunu doksana tamamla, kosinüs yap. Kosinüs otuz sekiz derece mi? Evet. Kosinüs otuz sekiz birbirini doksan dereceye tamamlıyorlar. Yani birbirinin tümleridir. Birbirinin tümleri olan iki açının açıdan birinin sinüsü diğerinin kosinüsüne eşittir arkadaşlar. Biz bunu defalarca zaten söyledik. Peki burada arkadaşlar sinüs, ben sinüs on dört yerine de ne yazabilirim? Kosinüs, bunu doksana tamamlayan açı yetmiş altı derecedir. Bak işte bunlar birbirine benzedi. Biri diğerinin iki katıdır. Hani yarım açı formüllerini kullanacağız ya. Dolayısıyla ben kosinüs arkadaşlar, kosinüs yetmiş altı dereceyi eşittir kosinüs cinsinden iki çarpı kosinüs bunun yarısı, yetmiş altının yarısı otuz sekiz derece, bir de eksi birimiz vardı arkadaşlar. Yani şu formülü kullandım. Bak, şu formülü. Şunu kullandım. Tamam mı?
Evet. Dolayısıyla arkadaşlar kosinüs otuz sekiz de neye eşittir? Sinüs elli ikiye. O da x'e eşitti. Dolayısıyla burada eğer iki çarpı kosinüs otuz sekiz derece yerine x yazarsam, tabi bunun karesi de var. Pardon, unutmayalım. Bunun karesi de var. iki kosinüs kare arkadaşlar otuz sekiz derece eksi bir. iki x kare eksi bir yapacaktır arkadaşlar. iki x kare eksi bir cevabımız C şıkkı olacak canciğer. Peki devam edelim. Şimdi bu tür sorular da arkadaşlar çok çıkar. Eğer burada bir varsa kosinüsün, kosinüsün şu e, formüllerinden bir tanesini kullanacaksın ki o bir sadeleşsin gitsin yani. Bakalım. Şimdi şurada evet bir eksi yazıyorum. Ben kosinüsün hangi yarım açı formülünü kullanırsam bu gider. Burada bir var örneğin. Eksi burada bir varsa bir eksi bir sıfır olacaktır. O zaman bir eksi iki sin kare arkadaşlar ne yazacağım? Yarısı yirmi. Yani şu, şu nedir arkadaşlar? Şu kosinüs kırkın açılımıdır. Kosinüs kırk eşittir bir eksi iki sin kare yirmi. Bölü e, şuna da arkadaşlar ne yapalım? Bunu da kosinüs elli derece yerine sinüs kırk derece yazalım şimdilik. Evet bakalım ne çıkacak? bir eksi bir yazalım. bir eksi bir arkadaşlar eksi eksi artı artı iki çarpı sin kare yirmi derece. Şunlar zaten gidecektir. Bunun yerine de arkadaşlar sinüs kırk yerine de iki çarpı sinüs yirmi çarpı kosinüs yirmi yazalım. Bundan önceki derste sinüsün yarım açı formülünü biz arkadaşlar öğrenmiştik. Peki artı bir ile eksi bir birbirini götürür mü? Götürür. Devam edelim. Eşittir. Şu iki çarpı sinüs kare yirmi yerine de sinüs yirmi çarpı sinüs yirmi yazalım. Çünkü sadeleştireceğim. Bölü arkadaşlar iki çarpı sinüs yirmi çarpı kosinüs yirmi. Kosinüs evet yirmi. Peki sadeleşenler sadeleşsin. Şuradaki ikiler sadeleşir. Sinüs yirmiler arkadaşlar sadeleşir. Sinüs yirmi bölü kosinüs yirmi burada arkadaşlar kalır ki o da sinüs yirmi derece bölü kosinüs yirmi derece eşittir tanjant yirmi derecedir arkadaşlar. Cevabımız tanjant yirmi olacaktır. Tamam mı? Evet. Devam edelim. Yine burada arkadaşlar güzel bir soru. Bak sinüs dördüncü dereceden x eksi kosinüs dördüncü dereceden x. Burada şu şunu kullanacağız arkadaşlar. E, çarpanlara ayırmayı kullanacağız. Bak ben sürekli derslerimde arkadaşlar aslında geriye ket vuruyorum. Yani bir dersi anlatırken diğer derslerden de arkadaşlar bilgileri kullanıyorum ve kullanırken de ben genellikle arkadaşlar söylüyorum.
Formüllerle ilgili mesela formül varsa o formülü en azından söylüyorum arkadaşlar. Örneğin a üzeri dört eksi b üzeri dört ifadesini ben bu ini iki kare farkından a'nın karesi eksi b'nin karesi çarpı a'nın karesi artı b'nin karesi şeklinde yazabilirim. Tabi bunu da tekrar açabilirim. Bu a eksi b çarpı a artı b'dir. Değil mi? Sonra a kare artı b kare bu şekilde kalır. Bunu da aynı şekilde benzer şekilde ne yazabilirim? Şurada yazayım. Sinüs dördüncü dereceden x eksi kosinüs dördüncü dereceden x eşittir. Şuna benzeteyim. Sinüs kare x eksi kosinüs kare x çarpı çarpı bunların toplamları sinüs kare x artı kosinüs kare x. Arkadaşlar işte burada şunu bilmemiz lazım. Bir açının sinüs ile kosinüsünün kareleri toplamı bire eşittir. Bak bu bir. Tamam mı? Eşittir. Bu ifade de arkadaşlar bak gördüğünüz gibi şimdi sinüs kare x eksi kosinüs kare x. Ben bunun başına eksi alırsam bu eksi kosinüs kare x eksi sinüs kare x'e eşittir. Tamam mı? Bak şimdi bunu eksi parantezine aldım. Bunların yerlerini değiştirdim. Yani bu parantezi dağıtırsam eksi kosinüs kare x eksi eksi artı sinüs kare x olacaktır. Niye bu şekilde yaptım? Şundan dolayı eksi bu ifade de arkadaşlar kosinüs iki x'in evet yarım açı formülüdür. Tamam mı? Bundan dolayı ben bunu yaptım. Peki kosinüs iki x'i bizden istiyor eksilisini. Burada da sinüs var. O zaman ben bunu sinüs cinsinden eksi kosinüs iki x yerine bir eksi iki çarpı sinüs kare x yazabilirim. Evet. Yavaş yavaş çözüme ulaşıyoruz arkadaşlar. Eksi bir eksi iki çarpı sinüs x iki bölü üç müdür? Karesini al dört bölü dokuz yapacaktır. O da eşittir. Eksi dokuz eksi iki kere dört sekiz bir bölü dokuz yapacaktır ki bu eksi bir bölü dokuz yapacaktır arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı olacak. Evet, güzel bir soru. Çarpanlar ayırma ile ilgili bir soru arkadaşlar. Suyumuzu içelim müsaadenizle. Su azizdir arkadaşlar. Su çok için. Bak ben su içmeyi unutuyorum. Öyle bir zaafım var. Aslında çok su içmemiz lazım ama ben maalesef az içiyorum. Aklıma geldikçe su içmeye çalışıyorum. Peki.
Ee, diğer sorumuza geçiş yapalım. Son soru ve çok güzel bir soru arkadaşlar bu da. Şimdi sorunun mantığını kavrayacaksınız. Arkadaşlar sorunun mantığını öğreneceksin. Çünkü sorunun mantığını öğrenirsen o soru mantığıyla ilgili onlarca, yüzlerce sana soru sorabilirler ki öyle yapılır. Bir soru mantığı vardır. Onunla ilgili soru türetilir. O soru mantığını bilirsen o soru, o tip, soru tipiyle ilgili bütün soruları çözersin. Şimdi arkadaşlar burada alfa var. Burada iki alfa var. Evet. Şu üçgenler ve ortak bir tane arkadaşlar kenar var. Örneğin ben bu kenara x diyorum. Peki tanjantları kullanırım. Yani eğer ben kosinüsleri kullanırsam buraları bilmiyorum. İşler karışacak. Tanjant veya kotanjant. Tanjant kullanırım. Örneğin tanjant alfa arkadaşlar. Bak tanjant alfa. En sonda ben neye ulaşacağım? Kosinüs iki alfa istiyor. Peki tanjant alfa eşittir. Karşı bölü komşu. Karşı dik kenar bölü komşu dik kenar. Yani üç bölü x. Peki. Çok güzel. Buraya geliyorum. Yine tanjantı kullanayım. Tanjant iki alfa. Bak şu üçgende bu sefer. Açının karşısındaki kenar x. Komşusu dört. O zaman bu da x bölü dörttür. Peki. Bunları e, çarparsam, evet bunları çarpayım. Tanjant alfa çarpı tanjant iki alfa eşittir üç bölü x çarpı x bölü arkadaşlar ne olur? dört olur. Evet. Şimdi burada kimler sadeleşiyor? Bunlar arkadaşlar sadeleşiyor. Sadeleştireyim. Şu x'ler sadeleşir. O zaman burada ne kalacaktır arkadaşlar? Tanjant alfa çarpı arkadaşlar tanjant iki alfayı da yazayım yine. iki alfa eşittir üç bölü dört. Ve ben şu tanjant alfa yerine bak ne yazıyorum? Sinüs alfa bölü kosinüs alfa yazıyorum. Çarpı tanjant iki alfa yerine de sinüs iki alfa bölü kosinüs iki alfa yazıyorum. Eşittir ne olacaktır? üç bölü dört olacaktır. Yani tanjant alfa sinüs alfa bölü kosinüs alfadır. Peki şunu da açmak zorundayım. Nasıl açacağım? Hemen şurada yazayım. Sinüs iki alfa iki çarpı sinüs alfa çarpı kosinüs alfaya eşittir arkadaşlar. Peki burada sadeleşmeler olacaktır. Örneğin şu sinüs alfalar, evet kosinüs alfalar sadeleşsin. Sadeleşti arkadaşlar. Burada ne kaldı? iki çarpı sinüs alfa, bir de sinüs alfa burada var. O zaman iki sin kare alfa olur. Bölü arkadaşlar kosinüs kare alfa yerine de bak kosinüs kare alfa yerine de bir eksi iki sin kare alfa yazayım.
Eşittir ne olacaktır? üç bölü dört olacaktır. Yani burada benim amacım ne? Hepsini bir fonksiyon cinsinden yazmak. Bak hepsini sinüs cinsinden yazdım. Ondan sonra içler dışlar çarpımı yapacağım. İçler dışlar çarpımı yapayım. iki kere dört sekiz. sekiz tane sinüs kare alfa. Şurada sekiz var. sekiz sinüs kare alfa eşittir üç eksi üç eksi e, altı sin kare alfa. Evet. Sin kare alfa. altıyı bu tarafa atarsam on dört tane sinüs kare alfa eşittir ne olur? üç olur. Ve buradan sinüs kare alfaya ulaştım. O da üç bölü dörttür. Sinüs alfayı bulmama gerek yok. Neden? Çünkü benden kosinüs iki alfa istiyorum. Onu da gelip burada bulayım. Bak kosinüs iki alfa eşittir. Bunu sinüsü bildiğim için sinüs cinsinden yazacağım. Yani bir eksi iki çarpı sinüs kare alfa yazacağım. O da eşittir. bir eksi iki çarpı, bak sin kare alfa neye eşitti, hemen gelip değerini yerine yazayım. Değerini yerine yazayım arkadaşlar. üç bölü dört. Pardon, üç bölü burada burası on dört olacak arkadaşlar. Bak üç bölü on dört. Ben dört yazmışım. üç bölü on dört. Evet. üç bölü on dört yazıyorum. Evet. Şu iki ile on dört tekrar sadeleşirse burada ne kalacaktır? yedi kalacaktır. Dolayısıyla bir eksi üç bölü yediden bunu da eşitlersem yedi eksi üç dört. dört bölü yedi yapacaktır. Cevabımız dört bölü yedi beş arkadaşlar. Evet, gerçekten güzel bir soru. Mantığı bilirseniz bak mesela ne kullandık? Tanjantı kullandık. Alfayı tanjant iki alfayı kullandık. Şu, sonra tanjantın işte sinüs bölü kosinüs olduğunu, sonra ikinci dereceden denklemlere geldik arkadaşlar. Değerlerini yerine yazdık. Velhasıl kelam arkadaşlar çok e, bilgi isteyen, değişik değişik yerlerden bilgi isteyen bir soruydu. Ve bunu bu şekilde çözmüş olduk. Bundan sonraki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Can ciğerler.